Günaydın.
Abi geç kalırken
Eskişehir yolcuları geç kalırken evet her zamanki gibi. Bugün mikrofonumuz yok.
Ablamın saçlarına bak. Açmadı bile.
Ben direkt evden öyle çıktım geç kaldığımız için. Orada hazırlanacağım.
dört hazırlanacağım.
Hadi bakalım şimdi trene gidiyoruz koşa koşa.
Aynen.
Çekim açısı. Hadi bay bay.
Ne var?
İşte geniş, hijyen koşullarına uygun bir tuvalet.
Çok çok iyi bu arada.
Dik çekseydim.
Ben de isterdim. Ben de isterim.
Mikrofonumu Bursa'da unutmuşum, o meşhur mikrofonu. Tuğçe ile geziyoruz. Zehralar arkada kaldı. İlk önce Kolezyum'a gideceğiz. Şimdi biraz geliş yolculuğumuzu anlatalım. Ee, sabah beşte falan kalktık, hazırlandık. Sonra yüksek hızlı trene geldik. yedi kırk gibi falan hareket etti tren. Ay altı kırk aynen. Ee, bir tane uygulama kullandık. E, rota oluşturmak için otomatik. Sırayla gideceğiz. Espark'a uğrayacaktık. Sonra dedik ki zaten A V M yani ne olacak ki dedik. Vazgeçtik. Öyle o şekil yani. Şimdi Kolezyum'a gidiyoruz. Zaten söylemiştim. El sallayın. Hadi bye.
Orada falan.
Şeyma'nın sınavını yaptık. Kolezyumda oturarak. Sonra çok acıktığımız için şimdi kahvaltıya geldik. Ve ben e, telaştan çekmeyi unuttum biraz. Zeyno. Dur dur Hayrettin.
Kim ya?
Tuğçekay. Hayrettin. Tadım zamanı. Çiğ böreklerimizi aldık.
Ben yiyeyim artık.
Tuğçe, Tuğçe bayılmak üzere yesin. Bak bir önce yiyelim azıcık.
Böyle kıymanın suyu. Yani peçete yapsana Zehra şöyle.
Yani şey ya, normal bence, aşırı yani ünlüler falan var. Bir ton ünlü var. Hani sadece isim yapmış yani bayağı eskiden beri olduğu için.
Kanka bitti, ağzından çıkar ye.
Ee, daha midem yanmadı yani, demek ki çok da şey kötü değil yani.
Kokusu da yoktu, yağlı değildi.
Aynen, kötü bir kızartma kokusu falan yoktu. Ağır da değildi çok. Öyle. Buraya gelebilirsiniz.
İçi yumuş. Ondan sonra yapan abi de çok sevimli bir ad- abi. Ablalarını tutmuyorsun. Çok tatlı bir adam. Ondan sonra tam bir esnaf. Yani sırf o adam için gelebilirsiniz.
Geliyor ya.
Şimdi kanoya bindik.
Biraz da değil ki yaşayabilir.
Sallanıyor. <laughs> Sallanıyor. Şoförümüz. Şimdi Odunpazarı evlerine gidiyoruz. Arkamdaki yola bakın. Bir şey fark ettim ki burada her yer düz. Bizimkiler. Burada her yer düz ve aslında gerçekten çok yakın. Yani birkaç tane yer var. Tepebaşı, Odunpazarı, iki tane ana bölge var ve çoğu gidilecek yerler orada zaten aslında. Şimdi Odunpazarı'na gideceğiz. Orada Odunpazarı evleri diye geçen bir yer varmış. O evlere bakacağız ve Odunpazarı'nda birkaç yer daha varmış gitmek istediğimiz. Oraya gideceğiz. O kadar şimdilik. Yine zaten gittikçe gittiğimiz yerleri falan çekeceğim yine. Çok boş bir video olmasını istemiyorum. O yüzden sadece gittiğimiz yerleri falan, etkinlikleri çekmeye çalışıyorum. Sadece gidecek kişiler için verimli bir video olması için. O kadar. İnsanların ortasında video çekmek çok garip.
Cüzdan mı alsam?
Hala alışamadım.
Cüzdan alsam ya. Ya şurada cüzdan vardı ya. Beni niye durdurmuyorsun?
Şimdi tramvaya bindik yine. Bu arada burada bence en çok tramvay kullanılıyor. Ana yerlere tramvayla gidiliyor. Atatürk Lisesi'nde indik.
Hepsinin
Şimdi Modern Sanatlar Müzesi'ne geldik. Odunpazarı Modern Müze diye geçiyor galiba. Aynen. Şurada yazıyor. Şeyma. Beni çeken olmadığı için ben herkesi çekiyorum.
Ya nasıl çekin olmuyor?
Hemen.
Gel gel gel. Lütfen böyle böyle böyle. Niye böyle öyle? Türkiye sadece Mustafa Kemal Atatürk'ündür.
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try?
Beni koymuşlar. Adeta köyümün havasında saman balyalarının üstüne oturup bütün gün buğdayları izleyebilirsiniz.
Aa, böyle bayağı güzel çıktı şu an. Cumalı kıza benziyor. Evet, Cumalı kıza benziyor. Şu inci börek mi ne?
Odun pazarı. Şimdi bütün katları gezdik e, modern müzede. Şey ne masal şatosu, masal masal şatosuna gideceğiz şimdi.
Ben çok gözüküyorum. Masal şatosuna gidiyoruz.
Otobüse bindik. T otuz bire bindik sanırım. Bir de on bir de geçiyormuş on bir numaralı otobüste. Evet, masal şatosuna geldik. O destansı kapı. Tamam. Bir beş dakika falan yürüdük. Şurada bir yer var.
Şeyler kurumuş bu havada.
Park bayağı güzel yani, geniş bir park. <laughs> Etraf böyle piknik yapmak için falan da uygun yani, güzel bayağı. Şimdi sonunda o masal şatosuna geldik. Bakalım neymiş bu masal şatosu.
Tuğçe Bey'in yaşına gel.
Evet, etkinliğimiz. Tuğçe'nin zorla o kadar başka bir şey alalım diye diye e, ben böyle dememe rağmen zorla bize aldırttığı bilet masal anlatma biletiymiş.
üç lira fark vardı. üç lira.
Merdivenler renkli en azından. Yanlışlıkla çocuk sergisine bilet aldığımız için bir saat onu izlemek zorunda kaldık. Keloğlan falan.
Düğme değil de şey
Hayalimdeki sen. Aa, evet. beş dakikalık merdiven. Sonunda buraya geldik. Caminin minaresi. <laughs> Çok güzel. Her yer çok güzel.
Tripod koy da şurada
Kraliçe Sarayı'nda.
ne bileyim.
Evet, Masal Şatosu'na geldik. Zehra burayı Luna Park zannediyormuş. Zehra o yüzden hayal kırıklığına uğradı. Şimdi Masal Şatosu ile ilgili değerlendirmemi yapıyorum.
Daha saat o beş.
Ee, içeride çok fazla yetişkin içeriği yok yani. Yetiş- Çocuklara hikaye anlatmalı turlar var. İşte kabak, bal kabağı arabası vardı ya, o falan var. Hani içi böyle. Ee, yukarıya çıkıyorsunuz işte. Birkaç fotoğrafı zaten muhtemelen koyarım buraya çektiklerimi. Orada bir fotoğraf çekinebiliyorsunuz oradan manzaralı. Ee, parkın büyük kısmını görüyor zaten. Sonra indik, önünde falan çekindik. Tam karşısı aslında kalabalık oluyor. Yan taraftan e, çimenlik alandan da çok güzel bir açısı var. Oradan da çekinebilirsiniz. E, fiyat çok uygundu zaten. Biz on beş liraya. E, efsane neydi? Efsane bir şey.
Efsaneler diyarı. Bak neden ben daha iyi biliyorum.
Ha.
<laughs>
Efsaneler Diyarı turu aldık on beş liraya.
Ama gizemli yolculuğa altı on bir yaş giriyormuş, çok özür dilerim.
üç lira farkla. Tabii gizemli yolculuğa yaşımız tutmadığı için e, efsanevi şeye, efsaneler diyarına girdik.
<laughs> Benim tutabilirdi belki. <laughs>
üç, üç lira farkla boş turu hikayeli tur yaptık.
on iki ile kaybettim ya.
Keloğlan'ın hikayesini falan dinledik. Dede, Dede, Dede Korkut'la Keloğlan dinledik.
üç lira farkla büyük boy seçim olabilir.
İçeri girmemizin bir anlamı oldu be, üç T L.
<laughs> Ya Zehra yalan söyleme.
Yani evet, onu yani hikayeli tur olmasaydı da içerisi tamamen boş olacaktı. Kameraman oldum.
Buradan hikayeyi anlat.
Bunu aldım. Böyle iyi mi?
Aynen şuradan bak, şu süt gibi bir şey var ya.
Ama bende yok ki.
Vardır o. Sen şöyle kıtla. Kıtlayınca böyle tat gelmiyor mu?
Yo. <laughs> Kirlenme izi mi?
Hadi kıtla.
Dur.
Hiçbir şey olmaz.
Tık yapacağım.
Ya ben de. Ya almıyor musun o lezzet patlamasını?
Ya güle güle çiçekler. Çok güzel kokuyorsunuz. Ve alerjim olduğu için bütün yol boyunca hapşurdum. Yaklaşık iki saattir hapşuruyorum. Neyse, kimse beni çekmiyor yine.
Merhaba, bunlar da haşhaş leblebi ve yer fıstığının kremaları.
Şunu şöyle mi alıyorum?
Krema. Bunlar da helvalarmış.
Edelim. Leblebi kreması.
Nasıl?
Şöyle vereyim.
Bütün ağzım bozuldu ya.
Teşekkürler.
Leblebi tadı geliyor.
Allah Allah. Pideli köfte, pideli köfte.
Açım artık. Çekilsin bu video.
Bildi, Bursa'nın pideli köftesi bence. Öyle düşünüyorum.
Hayır ya. Siz Eskişehir'e biraz saygı duy. Balaban köfte, evet.
Abi linç yiyebilirim ama bu beni ilgilendirmiyor.
Balaban köfte denir buna.
Eskişehirliler yorumda belirsin.
Evet, balaban köftemiz geldi.
Bir saniye ya.
Biber acı mı?
Pideli köfteden farkı sosuymuş. Sosu daha farklıymış.
Acı mı?
Şu ortaya salata ve içecekler.
Güzel. Valla.
Karpuzlu mantı.
Şöyle alalım biz de.
Limonata, portakal suyu.
Seviyorum.
Babalar gibi
Şimdi burada Odun Pazarı'nda bir hana geldik. Han mı oluyor burası?
Rengi falan çok güzel. Ve lila taşı diyor.
El sanatlarının olduğu bir yere. Sonra zaten az önce çektim etrafı falan.
Aa, rengi şeyi çok hoş değil mi?
Kaç para bu?
on
Göster göster.
On.
liraymış.
Benzerini falan göster.
Boza otuz beş.
Çünkü yoktu sanki orada.
Sonra kurabiye ve çay yirmi beş. Çay ayrı satılmıyor.
Tek çay satmıyor.
Şimdi ben bozayı hiç sevmem. Ama burada meşhur olduğu için mecbur deneyeceğiz yani.
Bence çok güzelmiş biliyor musun? Bence çok güzel.
Kapitalizmin kölesi olarak. Tuğçe bayıldı. Zaten Tuğçe, hani kapitalizmin gerçekten bir kölesi varsa ayaklanmış hali Tuğçe'dir. Ben deniyorum boza. Hala sevmiyorum.
Nasıl ya? Bence boza güzel.
Hayır, kötü değil ama ben sevmiyordum.
Tadına baksana.
Şeyma kustu.
Bebek maması gibi.
Nasıl kötü? Allah
Hayatımda ilk
İlk defa
Allah.
defa yemiş onu da söyle.
yemiş.
Abi.
Şeyma ilk defa yiyor ve...
Alanya'da oturuyor.
Elma, elma püresi gibi. Ee, bir şey elma püresi gibi.
Ya gayet güzel bir siz mi manyak mısınız
Salep içerim.
Hayır.
ya?
Ay cam. Şimdi bizim bu girdiğimiz yer Atlıhan El Sanatları Çarşısı'ydı. Burası e, şu hediyelik işte magnetler falan için en uygun yermiş. Diğer yerler biraz daha turistik kaldığı için daha pahalı oluyormuş. Burada bir müze var. Edebiyat Müzesi. Çok, bizim o oturduğumuz yer, içeride çektiğim yer çok rahattı. Fiyatları da uygundu zaten. E, hediyelik alacaksanız da oradan almanız daha iyi olur. Yani yarı yarıya veya işte dörtte üçü fiyatına falan oluyor. Öyle. Burası da bu arada çok güzelmiş.
Bana mı söylüyorsun?
<laughs> Gergoluk. Hmm. Şu çiçekleri görünce hepsi kafayı yedi. Çekelim bu plastik güzel çiçekleri. <laughs> Efsanevi sunuculuğumla. Bu da cam atölyesi yazmış.
yirmi bir Haziran'mış gelsin.
Cam atölyesi. Cam göbeği, buraya gelin. <laughs> Bu sokak çok güzelmiş.
Ben de konum
Şimdi geldik.
Yazacağım galiba.
Haller Gençlik Merkezi, buradan muhallebicimize gireceğiz.
Ben şimdi birini kaldıracağım.
Bunu bile koyabilirsin.
Burada kaldık. Yanlış bilet almışlar. Bindik, insanları kaldırmaya çalıştık.
Sonra kalkmadılar. Meğerse bizim bilet yanlışmış. Zaten o kadar o kadar uykum vardı ki buraya kadar zor geldim. Diyordum ki beş saat tren sürecek. Oh şimdi bir uyurum, sabah uyanırım falan diyordum. Şimdi otogara gidiyoruz. Şu telefonu şöyle tutmaya bile halim yok yani. Nasıl başladı, nasıl bitti? Otobüs bulacağız artık. Bir ara varacağım İstanbul'a. Ne zaman varacağım meçhul. Bir ara.
Gece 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 ikide bileti aldık. Gece ikide bileti aldık.
Abi yine ben otururken
Şeyma yanlış bilet aldığı için ağlıyor. Şimdi bir de buraya gelirken taksici de on lira tokatladı bizi. <laughs>
hanginiz nazar değdirdiniz Allah?
He.
Manifest dediniz o kadar.
Evet.
İşte o mekandayız. Otogara geldik. O, buradaki güvenlikçi abi çok yardımcı oldu. Bizim beynimiz durmuştu.
Ben, ben galiba Harbiye'de haram yedim ya.
Bize biraz akıl verdi. Teşekkür ederiz güvenlikçi abi. Şeyma biraz daha ağlasın da. Geldik. Zehra burada. Şeyma en arkada ölmüşüz. Hepimiz rezil tiplerle geldik. Sabah saat sekiz olmuş.
Hemen.
Servis bekliyoruz.
Yol alanımız yok ki.
Ee, yol
Uyumuş gibi. Tuğçe sadece bir kere uyandı hayatında. Bütün gün uyudu. Çok.
çok kötü uyumuştuk ya. Yani ben çok şekilsiz uyudum ama uyuyamadım da. Yani nasıl uyursam uyuyayım deyip böyle iki üç beş kat yattım. Zehra bir de beni uyandırıp düzgün yat deyip durdu. Tuğçe hiç uyanmamış. Şeyma ile ilgili bir bilgim yok.
Çünkü Tuğçe bilmiyor. <laughs>
Şeyma o sırada nöbetimizi tutuyordu.